Bize kriz diyorlar. Ayrılık, kayıp, son diyorlar. Yanlış. 18 Eylül'de balık tutuldu. Bu yeni ayla Satürn tam da aynı yeri tetikliyor. Yani hayal sandıkların gerçekmiş. Hesap şimdi kesiliyor. 20 Kasım yeni ayı Akrep'te. Merkür hemen üstünde retro. Eylül'de acaba mı diye düşündüğün ne varsa şimdi bitirme vaktin geldi. Evet, tohumu o zaman attın, şimdi filizlendi. Ben çekiliyorum diyecek biri. Mars bunu mühürlüyor adeta. Kızma, üzülme. Çünkü yeni başlayanlar hızlı kalkar düşse de. Evet, yanlış duymadın. Sen de yeni başladın. Ok yaydan çıkıyor. Akrep yeni ayıyla birlikte. Ağla, sakla ama anla. Sonra bırak. Işıklar sönmüyor. Işıklar senin için yanıyor. Doğum sahnesi karanlık olmaz. Hadi doğur kendini. Her gün.